Merhaba sevgili gençler. Minerallerin canlılar için önemi konusuyla karşınızdayız. Yanımda İhsan var. Merhaba İhsan.
Merhaba.
Bundan önceki konularımızda canlıların ortak özelliğini, canlıların temel bileşenlerini, canlıların temel bileşenlerin organik ve inorganik yapıda olduğunu, inorganik bileşenlerin de suyu işlemiştik. Şimdi minerallerin canlılar için önemine geliyoruz. Bundan sonra asit, baz ve tuzları göreceğiz. İnsanların yapısındaki bileşenlerin ve sadece insan değil tüm canlıların yapısındaki bileşenlerin hakkında bilgi sahibi olmak için 3 tane temel soruyu sormak gerekiyor. Soru 1. Bu şey enerji verir mi? Soru 2. Yapıya katılır mı? Soru 3. Vücutta düzenleyici bir görevi var mı? Şimdi İhsan sen cevapla bakalım. Sence mineraller yapıya katılır mı?
Katılır.
Katılır. Enerji verir mi? Yani biz onları yakarak ondan enerji üretebilir miyiz? ATP üretebilir miyiz?
Hayır.
Üretemeyiz. Peki düzenleyicilik görevleri var mıdır?
Vardır.
Vardır. Doğru cevap. Evet. Şöyle başlayalım. Mineraller canlıların organik moleküllerin yapısına katılan. Bakın mineraller organik değil ama organiklerin yapısına katılabiliyor. Bazı bileşik enzimleri aktive eden inorganik maddelerdir. Bileşik enzimleri aktive ettikleri için düzenleyici olarak görev alır. Öyle kabul edilir. Canlılar mineralleri nasıl alır? Yaşadığı ortamdan su ve besinlerle alır. Yani ya su içerek alırız. Biz içtiğimiz doğal kaynak suları saf su değil. Arkasındaki etiketleri çevirip bakarsanız orada yüzde kaç oranında hangi mineralden bulunduğunu görebilirsiniz. Ya da yediğimiz yemeklerle beraber hazır olarak alırız. Zaten slaytın ilerleyen görüntülerinde hangi besinlere bulunduğunu da ayrı ayrı göreceksiniz. Her mineralin kendine özgü görevi var vücutta. Ve bir mineralin eksikliğini başka bir mineral gideremez. Yani fosfor eksikse fosforla bu işi tamamlarsın. Ya yerine kalsiyum versek olmaz mı? Olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Mineraller idrar, ter ve dışkıyla vücut dışına atılabilir. Dolayısıyla besinlerle beraber bu eksikliklerin de tekrar yerine konulması gerekir. Mineraller hem hücre içinde hem de hücrenin arasında tuz halinde bulunabilirler. İlla mutlaka tuz olarak bulunması gerekmez ama tuz olarak da bulunabilirler. Evet. Ekranın sağ alt köşesinde bir tane iskelet görüyoruz. Ve onun da bir yanında bir yüzdelik sıralaması var.
Vücut ağırlığının yüzde olarak kaçta kaçı hangi mineralden oluşuyor? Kalsiyum %2 en çok bulunan kalsiyum kemiklerde bulunduğu için. Fosfor da %1, fosfor da yine kemiklerde bulunuyor. Yani kemiklerimiz vücutta önemli bir ağırlık teşkil ettiği için kalsiyum ve fosfor %1, %2. Şimdi bu sizi yanıltmasın bu oranlar. Bu toplam vücut ağırlığındaki oran. Yani %70'i suya. O %70'teki suyu çıkartırsanız hatta 75, bu %2 belki %5'e 6'ya falan çıkacak yani. Evet. Burada az önce bahsettiğimiz o oranları daha net görüyoruz. Vücudumuzun işte kimi kaynağa göre %65'i su, %16'sı protein, işte %16'sı yağ, %6'sı mineral, %1'i de karbonhidrat. Bu minerallerin %6'nın işte gördüğünüz dağılımları bu ekranda görüldüğü gibi, yani oksijen %65, karbon %18, hidrojen 9,5 vesaire vesaire. Vücudumuzda bulunan, çokça bulunan elementlere biz temel elementler diyoruz. Evet, patlamalı bir ekran bizi karşıladı. Bu hangi maddeymiş?
Sodyum.
Sodyum. Sodyum ne yapıyor? Hızlı bir reaksiyon veriyor. Çok aktif bir madde. Peki vücut için bu sodyumun önemi nedir? Sodyum özellikle sinirlerde iletimde potasyumla beraber önemli bir iş yapar. Yani sinirler sodyum sayesinde bir de potasyum sayesinde çalışır. Bu da kilit de sodyumdur. Yani potasyum onun yancısıdır tabiri caizse. Tabii kaslara sinirleri uyardığı için doğal olarak kasların çalışmasını da görev almış oluyor. Vücudun pH su dengesinin sağlanmasına yine sodyumu görüyoruz. Dokular arasındaki sıvı da özellikle klorla beraber tuzla alındığında mesela tansiyonu düşen insanlara ne veriliyor biliyor musun İhsan?
Tuzlu ayran genellikle.
Tuzlu ayran veriliyor. İşte o tuzlu ayrandaki tuzun sodyumu dokuların arasındaki suyun damara çekilmesini sağlıyor. Ve bu sayede damardaki baskıyı artırıp tansiyonu yükseltiyor. Tansiyonu yüksek olan insanlar da durduk yere fazla tuz verirsen o zaman tansiyonu zıplatırsın. Dikkat etmekte fayda var. Yetersiz alınması durumunda kaslarda kramp, sinirlerin iletiminde aksamalar oluşabilir. İhtiyaçtan fazla alınırsa işte tansiyon az önce bahsettik, ishal, titreme, kusma sebep olabilir. Nerede var? Tabii ki en fazla tuzda var. Yediğimiz diğer besinlerin hepsinin içerisinde doğal olarak tuz var. Hatta diyetisyenler der ki yani ekstra tuz kullanmanıza gerek yok. Yani sadece yemekteki tuzları alsanız, yani yemekleri tuzsuz yeseniz o bile işinizi görür diyorlar.
İlerleyelim ikinci mineralimize doğru. Ne görüyoruz?
Flor.
Flor. Flor deyince aklına ne geliyor ilk olarak?
Havuz.
O klor olmasın.
Flor pek bir şey gelmiyor. Diş macunu.
Diş macunu. <laughs> Dişin kendisinde var. Bak, diş ve kemik sağlığı için gerekli. Yetersiz alınması durumunda dişlerin çürümesine, normalden fazla alınması durumunda yine bu sefer dişleri karamaya, beneklemeye yol açıyor. Yani flor demek diş demek. Kaynak ham çay yaprağı. Acaba çay içsek bir faydası yok mu yani ham olmayan falan? Kabuklu deniz ürünleri. Ne var bildiğin kabuklu deniz ürünü?
Midye var. Yengeç var.
Hiç yengeç yedin mi?
Hayır.
İster miydin?
Hayır.
Niye?
Balık dışında yemiyorum.
<laughs> Bence sanki yengeç yenirmiş gibi geliyor. Midye yedin mi?
Hayır. O böcek.
Neyse. <laughs> Peki o somon balığında varmış. Bu olur mu?
Belki.
Belki. Peki. Bir diğer elementimiz pardon, magnezyum. Magnezyum kemik ve dişlerin yapısında var yine. Kasların çalışmasında, ATP üretiminde, karbonhidrat protein metabolizmasında görev alır. Bu ne demek biliyor musun? Vücudumuzda karaciğer diye bir organ var. Bu karaciğer ihtiyaç duyulan besinleri birbirine dönüştürme potansiyeline sahip. Yani yağ ihtiyacın varsa diğer besinlerden yağ üretir. Protein ihtiyacın varsa diğer besinlerden amino asitlerini üretebilir. Glikoza ihtiyacın varsa diğer besinlerin yağdan veya proteinden glikoz oluşturabilir. Böyle ilginç bir organımız yani karaciğer. İşte bu metabolizmadan kastımız bu. Karbonhidrat ve proteinlerin üretiminde bunların yani magnezyumun görevi varmış. Yetersiz alınmasına kramplar, büyümenin yavaşlaması, saç dökülmesi, yorgunluk hissi. Yani bilimum şey görülüyor. Magnezyumla alakalı en çok bilmemiz gereken özellik bitkilerde klorofil pigmentinin yapısına katılması. Bakın sorularda gelir. Aşağıdakilerin hangisi bitkilerin yapısına katılır falan der. Bitkilerde klorofilin yapısına katılır der. Magnezyumu başta koyacaksınız. Şıklarda demir varsa demir klorofilin yapısına katılmaz. Ancak demir klorofilin üretiminde görev alır. Üretim basamaklarında görev alır. Hatta fotosentezin ara basamaklarında yine demirin görevi var. Ama klorofilin yapısına demir girmiyor. Yani magnezyum okey, demir hayır. Devam ettik. Nerede var? Kuru yemişler, baklagiller, soya, şu bu. Aslında uzatmaya gerek yok. Magnezyum klorofilin yapısında varsa ne kadar yeşillik varsa hepsinin yapısında var yani. Yine kabuklu deniz ürünleri çıktı karşımıza. Kakao da varmış, peynir de varmış. Baklagiller, kuru yemişler, bunları saymama gerek yok.
Bir diğer mineralimiz klor. Az önce sen ne demiştin bir şeye?
Havuz.
Havuz. <laughs> Havuza klor mu atılıyor?
Evet.
Klor atılınca ne oluyor havuza?
Yosunlanma engelleniyor.
Mikropları da öldürüyor aynı zamanda. Peki bu nasıl yapıyormuş? pH ile belki de. Hücre içi ve hücre arası sıvıda su dengesi ve suyun pH değerinin ayarlamasına görev alır. Bu çok hadi önemli değil diyelim ama ikincisi bomba yani. Şuna dikkat. Mide hücrelerinden salgılanarak midede görev alan sindirim enzimlerinin hidrojen iyonu ile birleşerek aktifleştirir. Yani bunu 11. sınıfta göreceksiniz. Proteinlerin sindiriminde ne derler ona? Pepsinojen diye bir enzim var. Pepsinojen enzimi pasif olarak salgılanıyor. Pasif olarak üretiliyor üretildiği yerde ve mide boşluğuna pasif olarak salgılanıyor. Eğer aktif olarak salgılansaydı salgılandığı yeri de sindirerek oraya ulaşırdı. Yani laboratuvardan kaçan böyle kontrol dışına çıkan böyle uzaylı yaratıklar gibi bulunduğu yeri dahi her taraf tahrip ederdi. İşte tahrip etmesin diye pasif olarak üretiliyor. Onu aktifleştiren hidrojen iyonu ve hidrojen iyonunun hidroklorik asit, özür dilerim. Hidroklorik asitte midede hidrojen iyonu var. Klor bunda birleşiyor ve oluyor sonra hidroklorik asit. Ve dolayısıyla midede ne olmuş oluyor? Enzim aktifleştirmiş oluyor. Yetersiz alınması durumunda sindirim sisteminde tabii ki sindirimde bazı aksamalar olacak. Özellikle protein sindiriminde. Proteinler de büyümede aktif.
Rol oynadığı için büyümeyi.
Tabii ki yani vücudumuzun kurallarının yarıdan fazlası proteindir. Yani suyu çıkarsak geriye kalan ağırlığın yarıdan fazlası protein. Dolayısıyla bozukluğa neden olur. Yine tuzda sodyum klorür, yani sofra tuzu. Sodyum bir yerde, klor başka bir yerde. Ette, sütte, süt ürünlerinde, taze sebzelerde bu olacak. Karşımıza çıkıyor. Evet, bir diğer mineralimiz çinko. Sembolünün niye ZN olduğunu hep merak etmişimdir. Ama Latince mi adımdır artık nedir? Zinc.
İngilizce muhtemelen.
Kökeni Latincedir bunların. Ama sonuçta da aynı kapıya çıkıyor. Ne işe yarıyormuş? Bazı enzimlerin ve insülin hormonunun yapısına katılır. Vay, ilginç. İnsülin hormonunun yapısına katılıyor. İnsülini nerede tanıyoruz ise?
Şeker hastalığı.
İnsülin eksikliğinde insanlarda şeker hastası olur. Diyabet, tip 1 diyabette insülin eksikliği görülür. Onun yapısında varmış. Yaraların iyileşmesinde etkili. Biliyorsunuz şeker hastalarının yaraları geç iyileşiyor.
Çabuk iyileş.
Hayır, şeker hastaları çabuk iyileşmiyor.
Çabuk iyileşmiyor demiş.
Yüksek sesle konuş ki ben de anlayabileyim yani. Eksikliğinde vücut direnci azalır. Dikkat eksikliği görülür. Vay. Eğer dersleri anlayamıyorum falan diyorsanız belki de çinkoda bir sorun var yani. O zaman hemen kaynak besinlerine bakalım. Nerede? Deniz ürünlerinde. Balık yiyin. Balık. Et, yumurta, Bunlar zaten aslında protein kaynaklı besinler. Tahıllar, kuru baklagiller. Baklagiller protein. O zaman şöyle bağlantı kurabilir miyiz? Proteinin olduğu yerleri yersek çinkoyu da almış oluruz yani. Değil mi? Ne demiştik? Besinlerle beraber alınıyor. Bir diğer elementimiz, eleman deyip duruyorum. Kükürt bazı amino asitlerin yapısına katılır. Şimdi amino asit nedir? Vücudumuzda organik olarak 3 tane temel yapıya katılan molekül var. Besin grubu var. Biri protein, ikincisi karbonhidrat, üçüncüsü yağ. Bunların monomerlerine baktığımız zaman protein dediğimiz şey bir besin amino asitlerden oluşuyor. Karbonhidratlar monosakkaritlerden oluşuyor. Monosakkarit. Yağlar ise yağ asidi ve gliserolden oluşuyor. Şimdi insanlardan 22 çeşit amino asit var. 20 tanesi protein sentezinde görev alıyor. Bu 20 çeşidin bir tanesinde, yalnızca bir tanesinde işte bu kükürt bulunuyor. Hepsinde karbon, hidrojen, oksijen ve azot atomları standart bulunur. 19, 20'nin 20'sinde var. 20'nin birisinde fosfat var. Birinde de kükürt var. Bunlar ekstralar yani. Ayrıca saç, tırnak, cilt sağlığı için gerekliymiş. Eksikliğinde büyüme bozuklukları. Şimdi protein olunca büyüme bozukluğu otomatikman gelir. Saçta dökülme, deri renginde solma görülür. Kaynak besinler bak süt, et, balık, yumurta, fasulye, fındık, fıstık. Geç son fındık, fıstık, badem daha çok yağ ağırlıklı ama ilk süt, et, balık, yumurta, fasulye bunlar. Bakliyat ne?
Protein ağırlık.
Protein ağırlıklı besinler. Geçtik. Fosfor. Fosfor kendisi küçük, etkisi çok büyük bir mineralimiz. Neden? Bir kere adenozin trifosfat. Neymiş? Fosfat.
Enerjide aktif rol oynuyor.
Yani ATP'nin direkt yapısına katılıyor. Yani direkt ATP yapısına katılıyor. Ayrıca DNA'da ve RNA'da yine bunlar bulunuyor. DNA zaten yani tarif etmeye gerek yok.
Fosfatlarla dolu.
Bana sorarlarsa dünyanın en muhteşem molekülü hangisidir diye tartışmasız açık ara DNA bir numaradır. Tabiatta, kainatta DNA kadar muhteşem bir molekül yok çünkü bilgi taşıyor. Yani çok muazzam bir şey. Koyun kopyalanıyordu mesela Doktor Wilmut, Ian Wilmut. DNA üzerine çalıştı. Ne bileyim suçluların yakalanmasına DNA parmak izi kullanılıyor. Ne bileyim mesela şu anda koronavirüste için ilaç yapılmaya çalışılıyor, aşı yapılmaya çalışılıyor. Çalışılan molekül, gerçi koronavirüs RNA virüs. O da RNA'da kainatın ikinci en muhteşem molekülü yani. Ya bunların yapısı bilinmeden Bu canlıları tanımadan ilaç geliştirmek de çok zor zaten. Bilim adamları harıl harıl şu anda onlara çalışıyorlar. Neyse. Kemiklerin, dişlerin, DNA'nın, RNA'nın, ATP'nin yapısına katılıyormuş. Okey. pH dengelemesine göre var. Okey. Eksikliğinde kemikler zayıflar, enerji metabolizmasının bozulmaları görülür. Görülür çünkü ATP enerjinin ta kendisi yani. Kaynak besin, süt ürünleri, yumurta, et, tahıl ve baklagiller. Şimdiye kadar gördüğümüz mineralleri şöyle bir değerlendirirsek İhsan. Sence ne tür bir besinlerle beslenmeliyiz yani biz bu minerallerden faydalanmak için?
Protein ağırlıklı.
Yani protein değil mi? Ayrıca bitkileri de yine almamız lazım. Proteinler ve baklagiller özellikle. Bitkilerden de eksik kalmamak lazım. Geldik demire. Ferrum Latincesi. O yüzden sembolü F. Yani niye ir diye koymamışlar ismini diye sorma yani. İngilizce'de iron. Okey. Ama Latincesi ferrum. Sembolü de bu yüzden Fe. Bakalım. Solunum gazlarının taşımada görevli olan hemoglobin molekülünün yapısına katılıyor. Vay. Hani öyle bir tane şey vardı ya YouTube videosu.
Evet.
Kana kırmızı rengi veren ne diyordu adam? Sokak röportajı diyor.
Ne dediğini bilmiyorum adamın.
Nasıl bilmiyorsun ya? O meşhur video nasıl bilmezsin? Atacağım senin için o videoyu buraya. Fişne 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 suyu diyor adam ya.
He, hatırladım.
<laughs> Evet. Hemoglobinin yapısını adam hemoglobini soruyor. Kana kırmızı rengi veren molekül ne diye. O da tutuyor vişne suyu diyor. İşte vişne suyun yapısında bulunuyormuş. Ne? Demir. Oksijenli solunum. Fotosentez reaksiyonlarına görev alan enzimlerin yapısına katılır. Demek ki demir olmazsa solunum yapılmaz, fotosentez olmaz.
Enzim.
Karaciğerde görev yapan katalaz enzimin yapısında kofaktör olarak katılır. Şimdi bunu enzim konusunu işlerken tekrardan özellikle vurgulayacağım. Yani enzim konusunda katalaz diye bir enzimi özellikle bahsedeceğiz. Bu örnek bir enzimdir. İnsan vücudunda çokça örnek verilen bir enzim. Bu enzim, şöyle denklemini yazayım. Hidrojen peroksiti parçalıyor. Su ve oksijene dönüştürüyor. Katalaz. Ve bir saniyede yaklaşık 6 milyon tane hidrojen peroksit parçalıyor. Hidrojen peroksit bir asit. Zayıf bir asit ama asit yani. Piyasada oksijenin su diye bilinen bir madde. Geçelim. Besinlerden alınan demir minerali C vitamini varlığından emilerek kana karışır. He, vücudumuza C vitamini girmesini istiyorsak,
Demir almalıyız.
evet, pardon, demire özür dilerim. Demirin vücudumuza girmesini istiyorsak C vitamini almalıyız.
C vitamini.
Şimdi çay içenlere derler ki çayı yemekten <coughs> affedersiniz. Çayı yemekten hemen sonra içmeyin. Demirin emilimini azaltıyor derler.
İlla da içeceksen içerisine limon sıkın derler. O limon işte demirin emiliminde aracılık yapıyor. Eksikliğinde yeteri kadar hemoglobin üretilemeyeceği için kansızlık dediğimiz bir rahatsızlık ortaya çıkacak. Kaynak besinler tüm yeşil yapraklı sebzeler. Dedik ki fotosentez klorofilin yapımında görev alıyor. Yapısına katılmıyor. Ama fotosentez ara basamaklarında görev alan bazı moleküllerin yapısına katılıyor. Dolayısıyla yeşillik aldığımız zaman ne almış oluyoruz?
Demir.
Demir almış oluyoruz. Deniz ürünleri, karaciğer, yumurta sarısı, baklagiller, kuru yemişler. Bunlar demir bakımından zengin besinler. Geçtik bir diğer besinimiz, bir diğer mineralimize. İyot. İyot tiroksinle özdeşleşmiş bir mineral. Tiroid bezinden tiroksin diye bir hormon salgılanıyor. Ve bu hormon çok ilginç bir hormon. Vücutta müdahale etmediği hücre yok. Yani A'dan Z'ye vücutta her hücreye, bakın her dokuya demiyorum, her canlı hücreye doğrudan doğruya müdahale eden bir hormondur. Çünkü bu tiroksin metabolizma hızını ayarlar. İşte metabolizma hızı istenen gibi olmazsa, büyüme çağında yeterince iyot alınmazsa tiroksin eksikliği sonucunda gelişim geriliği ne?
Cücelik.
Cücelik veya bacağın çarpık olması veya zeka gelişimde geriler, geri zekalılık ortaya çıkar. Yani affedersiniz de haşa huzurdan ya böyle rahatsızlıklar var. Bu yüzden bir bebek doğduğunda topuğundan birkaç damla kan alınıp bakılan temel hormonların birisidir tiroksin. Yani her bebek doğduğunda hastanede topuğundan kan alınıp bakılır. O kandaki hormon değerlerinin ölçülür. Eğer tiroksin yoksa hemencecik aileye haber verilir. Hakikaten bu böyle, yani Sağlık Bakanlığı, sağlık sistemi bunu takip ediyor. Ve o sonucunda aileye gerekli gönderimler yapılarak çocuğun gelişimi takip ederek eksik tiroksinden kaynaklanan, yani tabiri caizse geri zekalılık olmasın diye uğraşılır yani. Genellikle de aileler de bu sorun ortaya çıkması fakat takip edilmesinde fayda var. Anne sütünü yeterince alırsa bir çocuk herhangi ekstra bir ilaç kullanmaya bile gerek kalmadan durum toparlanabilir. İyot eksikliği sonucunda tiroid bezi büyüyüp guatr hastalığına neden olabilir. Şimdi guatr tiroid bezinin aşırı çalışmasından kaynaklanır. Şimdi vücutta iyot olmayınca tiroksin üretilmiyor. Tiroksin üretilmeyince tiroksin seviyesi düşüyor, metabolizma yavaşlıyor. Metabolizma yavaşlayınca beyin diyor ki tiroid bezine, ya çok yavaş gidiyoruz. Biraz bize tiroksin lazım. Beyin TSH diye bir hormon üretip tiroid bezine uyarı gönderiyor. O çalış diyor. Tiroid bezi çalışıyorum diyor. Başlıyor çalışmaya ama boş çalışıyor.
Tiroksin seviyesi yükselmediği için beyinden bir uyarı daha gidiyor. Olmuyor bir uyarı daha. Olmuyor bir uyarı daha. Beyin habire tiroid bezini uyardığı için tiroid bezi de gelen uyarı çalışarak cevap veriyor. Bu yüzden boğazda bir şişlik şeklinde kendisini gösteriyor. Guatr hastalığı. Neyde varmış? Deniz ürünlerinde ve iyotlu tuzda bulunuyormuş. Sofrada tuz alacağımız zaman mutlaka bunun iyotlu olmasında fayda var. Evet, yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Potasyum. Potasyum hücre içerisinde ve hücre arasında su dengesinin sağlanmasında, asit baz dengesinin sağlanmasında, iskelet ve kalp kaslarının çalışmasında, sinir hücresinin uyarı taşımasında görev alır. Az önce sodyumdan bahsederken potasyumdan da beraber kankasıdır. Sinirde bunlar ikisi beraber çalışır. Şimdi bu kadar şey görevliyse eksikliğinde kalp ve iskelet kaslarının çalışmasında ritim bozukluğu, sinir iletiminin aksaması ortaya çıkar. Fazla alırsan böbrek yetmezliği. Bu da zarar. Fazla almayacağım. Neyde var? Baklagillerde var. Turunçgillerde var. Muzda var. Avokadoda var. Brokoli, ıspanak, patates, kuru yemiş. Bunlar da potasyum bulunduğu diğer besin kaynakları.
Günlük olarak yediğimiz çoğu meyvede.
Aynen öyle. Kalsiyum. Kalsiyum deyince iskelet sistemi akla gelecek. Kemik ve dişlerin yapısına katılır. Ayrıca kas dokuda kasların kasılıp gevşemesi, sinirlerde uyartının iletilmesi, kanın pıhtılaşması, yani bin derde deva gibi bir durum var. Yani o kadar çok hayati görevi var ki bir kere iskelet sistemin yapısına katılıyor. Yani kemiklerin ve dişlerin. Sonra kasların kasılıp gevşemesine görev alıyor. Bunu 11. sınıfta iskelet kas sisteminde detaylı bir şekilde göstereceğim sizlere arkadaşlar. 11. sınıf konularını işlerken videoları takip edin yani. Orada endoplazmik retikulum denilen bir organel var. Bunu ortaokulda görmüş müydünüz?
Gördük.
Heh. İşte o endoplazmik retikulumun içerisinde kalsiyum iyonları depolanıyor. Sinirler kasları uyardığı zaman o depolanmış kalsiyumlar sitoplazmaya çıkıyor ve kasın kasılmasını sağlayan proteinlerin arasına dağılıyor. Proteinler kalsiyum iyonu gelince işareti alıyor, hop kasılmaya başlıyor. Sinirlerin uyartı iletmesine gelince mesela şöyle bir sinir düşünelim. Bu bir sinir hücresi, onun gövdesi, uzantıları var falan var. Bu onun aksonu. Akson dediğimiz şey uyartının iletildiği yer. Uyartının iletim yönü böyle bir şey. Akson ucundan bir diğer sinir hücresine taşınacağını varsayalım. Şöyle. Bu da bir şey. Sinirin başka bir uzantısı. Birinci hücrenin akson ucuyla ikinci hücrenin dendrit ucu arasında bir azıcık böyle ancak elektron mikroskobuyla görülen bir boşluk var. Burada sinaps diyoruz. Bu sinaps boşluğunda uyartının iletilebilmesi için işte bu kalsiyuma ihtiyaç var. O kalsiyum olmayınca uyartı birinci sinirde takılıp kalıyor, öbür tarafa geçmiyor. Yani düşün, bir insan sinirleri bir sinirdeki uyarı diğer sinirde geçmezse ne olur?
Hareket edemez. Yani en basit şeyi.
Ölür. Anında ölür ya. Anında ölür. Anında. Saniyesinde. Kalbimize bir saniye uyarı gitmesin, bittik. Sonuçta beyin kontrol etmiyor mu kalbin çalışmasında yani? Onun gibi. Ayrıca besinlere alınan kalsiyum D vitamini varlığında emilerek kana karışıyor. D vitamini de bu yüzden önemli. Çocuklarda kalsiyum eksikliğinde yine kemiklerde yumuşama, eğrilme şeklinde bazı hastalık görülüyor. Raşitizm böyle bir şey. Raşitizmin yetişkin versiyonu osteoporoz. Kemikler eriyor. Kemikleri böyle gözenekli gözenekli daha büyük gözenekler çıkıyor. Normalden fazla alırsa da bu sefer eklemlerde kireçlenme oluşuyor. Kaynak süt ve süt ürünleri başta. Yumurtanın sarısı, kuru yemişler, tahıllar, baklagiller, yeşil yapraklı sebzeler ve meyveler.
Yine protein ağırlıklı.
Yine değil mi? Hep aslında biz toplum olarak çok protein bilmiyorum tüketmeye önem vermiyoruz. Ama mesela sofrada, kahvaltılarda mutlaka her gün her çocuğun en az bir tane yumurta yemesi gerekiyor. Protein. Yani çok pahalı bir şey değil. Besin değil yumurta. Her aile bunu rahatlıkla alabilir diye düşünüyorum. Evet, bu bölümün sonuna geldik. Bana katıldığın için teşekkür ederim İhsan'cığım. Arkadaşlar, KralBiyolog kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hem YouTube'da hem de Instagram'da sizi bekliyorum efendim. Görüşmek üzere. İyi dersler, iyi çalışmalar.